Ben Fahrettin Şükrüoğlu, Türkiye'nin en genç arı sütü üreticisiyim. 5 yıl ustam Halil Bilal'in yanında çalıştıktan sonra geçtiğimiz sezon ilk arı sütü üretimimi tamamladım. Bu yıl tam gücümüzle yeni sezona hazırlanıyoruz. Önümüzdeki sezona çok kısa bir süre kaldı. Arı sütü, işçi arının süt bezlerinden salgılanan baloncuklardan, polen ve bal ile desteklenen ana arının doğum sürecinden hayatının sonuna kadar beslendiği bir sıvıdır. Biz gençler kendimize çalışma alanı ararken sürekli aklımızda bir soru işareti bulunur. Fakat ben bu soru işaretinin cevabını arkamdaki bulduğum arılarda. Bakanlığımızın bize verdiği destekleri değerlendirerek kendimizi üretim sahalarında bulmamız daha uygun olacaktır. 12 yaşında başladığım arı sütü üretimi Türkiye'nin en büyük arı sütü üreticisi Ustam Halil Bilal'in yanında başladı. 5 yıl süren çıraklık eğitimim sonucunda kendi işletmemde bu işi yapma kararı aldım. Geçtiğimiz sezon pandemi sürecinin başlaması sebebiyle okulların tatil olmasıyla kendi işletmemde çalışma imkanı buldum ve sezon sonuna geldiğimizde elimizde yüksek miktarda süt elde etmiş olduk. 39 kilogramlık bir üretimle müthiş bir üretim sezonu geçirmiş olduk.